Nasıl hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdir ile, bir hikmet ve tedbir iledir. Elhamdülillah. Dünyadan gitmemiz ne erkendir ne geçtir. Sakın aklımıza böyle bir şey gelmesin. Gelirse de cevabını verelim. Yani bir insan dünyadan anne rahmindeyken mi gitti? Erken değildir. Doğdu, bir ses çıkardı gitti. Yine erken değildir. Bazen duyarsınız. Ya çok genç gitti, erken gitti, hiç beklemiyordu. Zamansız gitti, tam dünya yaşayacaktı. Ya öyle şey mi olur arkadaş? Tam zamanında gitmiştir giden. Bazılara bakarsın, kardeşim dünya direkt mi olacak ya? Yüzünü geçmiş hala yaşıyor. Kardeşim <laughs> o geç değildir. Allah onun hala yaşamasını, hala olgunlaşmasını, hala kemale ermesini istiyor. Sen karışma. Nasıl bahçedeki meyvelerin olgunlaşması zaman dilimi farklı farklıdır. Şu dünya bahçesinde yetişen insanların da olgunlaşma dönemleri farklı farklıdır. Allah kimi ne zaman ne yaparken alacağını en iyi o bilir. Onun için haşa Allah'ın biz verdiği hükme, takdirine, hikmetine karışmayalım, onu itham etmeyelim. Bir ölüm haberi geldiğinde veya bize Azrail Aleyhisselam terhis tezkeresini uzattığında elhamdülillah zamanı buymuş diyelim ve olayı böyle karşılayalım inşallah. Evet, çünkü bir gün daha yaşadığında hakkında hayırlı olup olmayacağını bilmiyoruz. Ya bir günde yaşasaydı imansız gidecekse, ya bir gün daha yaşasaydı yüz kızartıcı, kıyamete kadar insanın yüzünü yerde süründürecek bir günaha sebep olsaydı, var mı yapmayacağına garantimiz? Yok. Ama Allah biliyor mu? Bilir. Onun için Allah ezeli ilmiyle, ezeli hikmetiyle neyi takdir ettiyse onda hayır vardır. Sakın biz irademizi yanlış kullanarak Allah'ın takdirine ve hikmetine müdahale etmeyelim.